Burada da lan, burada da. Burada şurada bak. Diken.
E niye oraya gittiniz o zaman onu ileri atın dedikçe?
Bakarsın canım.
Allah Allah.
Evet abi.
Hı?
Doğru yerde.
Aynen. Bak zaten farklılıklar, küpler de çıktı.
Şunları çekeyim.
Heh.
Ne?
Şuraya kırmızı çıkıyor. Küpler de şu parçalar şurada çıktı zaten. Evet.
Şimdi bir daha
Heh. Altında abi. Koluma değil. Doğru abi. Bak şuraya kırmızı çıkıyor.
Zaten o kırmızıyı tıkarırsa ondan sonra varsa var, yoksa yok.
Heh. Evet.
derinliği de alacağız.
Derin değil mi abi?
Ha.
Şöyle bir tutayım. Yarım metre civarı diyor abi ortalama.
Hı?
Yarım metre daha.
Yarım metreyse. Yarım saat mi iş?
İnşallah abi.
Şimdi e, alacağımız yer şu bölüm değil mi?
Şurada orada mı? Ayağın altta.
He.
Bu ne ya?
Sistem.
Hı?
Kendi yapıyor şeyi zaten, öyle mi abi?
Bir abi.
Alan taramayı sen yapıyorsun, sikke atıyorsun, satışını yapıyorsun.
He abi. Aynen öyle abi.
Kaç para onlar?
Aynen öyle abi. Buna sekiz bin lira diyoruz abi.
Şimdi.
Yani şu an Türk parasına şey yapacak olursak paranın bir değeri kalmadı.
Hayır, bu işaret ne de var?
Geçen sene üç bin lirası yapıyor abi.
Hı.
Dur o işareti de bir göstereyim abi şöyle.
Şeyi görüyor musun hacı?
Ne o?
Kafa kafa kafa.
Ha şu asıl işareti.
Kirsten yapılmış kafa. Ya Horasan harcından yapılmış, doğru mu? Evet.
Yapılmış yani.
Horasan harcı soğanmış.
Şurada çıkan kanal işareti zaten.
Ne yapmışlar nasıl? Hadi bizi çekmiyor değil mi?
Yok yok çekmiyorum abi.
Yani tamam, kariyerimiz var.
<laughs> Yok estağfurullah. Şurada da bir oyma işareti var hatta gözükürse. Hah.
Öte gitmeye gerek yok o zaman.
Ha orayı abi.
Taşı alak da ne yapacaksın abi? Şunu şöyle desin.
Ha, öyle.
Sen gaz ben de küreğini atım. Vallahi.
Olur mu? Külü de bulduk de. O küle bir daha şey yapalım abi külün orayı. Heh.
Kırmızı toprak gitti mi?
Küle döndü bak.
Temizleyelim iyice.
Temizleyince.
Gökte gürlemeye başladı abi.
Yok öbür taraf teki tarafına yağıyor yani.
Yıldırım önce bana düşüyor. Siz korkmayın. Düşeceğiz zaman ben uzaklaşırım sizden. İki defa düştü bana.
Taş altına git o zaman.
Yok, beni buluyor. O beni buluyor abi.
Çek mesela ya taşla.
Evet.
Lan benim çalışışıma sövmem. Ben erin gençlikten böyle çalışayım ha, bilmediğimden değil.
Abi ben son yedi sene önce elime kürek aldıydım. Bir de burada aldım bak. yedi senede bir.
Aman Allah'ım.
Bunun altını iyice açmak lazım. Hacı bayağı büyük o taş.
Şuraya kadar geliyor abi.
Mal da onun altında var.
Onu aldık, bir işimiz kolay inşallah.
Nasıl ben açtım? Niye öyle işte beş yüz liralık fatura keseceğim.
Yerden ve gökten ses gelmeye başladı. <laughs> Kirli tabaka da çıktı.
Sözleşme yapak da. Daha daireye vermezler diye korkuyor abi. Amına koydum sabahtan beri.
Evet. Hızlandı abi iyice.
Sarı değil mi?
Sarıda. Hı hı. Kil tabakasında geçmemiz lazım. Ama katmanlar iyi yakın çıktı.
Katmanlar yakın çıktı.
Baksana abi.
Birer ikişer metre çıkacak olursa da beş metre indirtirir.
Evet. Baksana abi.
Katmanlar
Yan tutayım şöyle. <laughs> Yan bile dönüyor bağla.
Yok, normalde dönmemesi lazım değil mi?
Yan bile dön.
Hı?
Normalde dönmemesi lazım.
Baksana abi çok yan tutayım yani.
Ver bana Erhan abi.
Millet tek elle döndüremiyor. <laughs> Baksana tutuş şekli. <laughs> İyi de dönüyor abi. İlk defa deniyorum böyle bana. Aç abi aç al abi.
Ver Erhan abi.
Al abi.
Deneyeceğim bir.
Dene bak.
Hemen geri buraya da, doldur demeyeceksin değil mi?
Yok.
Tamam da.
Bende de çekiyor bak.
He. Tam düz tut, tutamamana rağmen çekiyor bak abi.
Nasıl abi?
Tam düz tutamana rağmen çekiyor yani. Tam dengede tutman lazım. İlk defa alıyorsun herhalde değil mi?
Hmm, daha ilk defa aldım ben.
Evet.
Sen de niye hızlı dönüyor hacı o?
Abi ben biraz profesyonel kullanıyorum herhalde. Elim alışık. Belki ondan olabilir.
Yok sen bilemedin.
Heh.
Alışarlısın sen onun için.
Onun için mi? <laughs>
Akif şu tarafa götür kazmanı oraya doğru.
Katmanlar, katmanlar güzel çıktı.
Götür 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 götür.
Bak orada durdu gördün değil mi abi? İsim vermeden konuşar abi.
Otur da otur da tut hele.
<laughs> Şey.
Otur otur.
Dur ya aşağı.
Akif aşağı otur. Hmm, pardon.
Şu arka. Şuraya. Demin kömür de çıktı, elimizi karaladık.
Hadi gidelim mi senden biz?
Nereye?
Gezek gelelim. Mayas.
Oğlum bunların askerleri çok ya.
Yok, şeye geldi miydi dönüyor.
Tam oraya değil mi abi?
Hmm. Hiç daha ilk defa kullanıyor. Heh. Şimdi tam tutunca
Demin geriye çıktın ya, şekile geçiyordu. Ondan öyle şey yaptı. Adamlar yapıyor cihazı abi ya. Yapıyor adamlar.
tam üzerinde o zaman şimdi.
Evet evet. Önce birinci malzemeyi alak. Şuna da yoğun bir.
He, yani çıkmazsa ortağım, çıkarsa yövmeyeceğim abi.
yetmiş beş kadar.
Allah'ın yövmeyecisiyik biz. Çıkan fakir fukaranın abi bizim de.
Ama abi.
Benim değil yani şahsiyetim adına.
Kürek var oğlum, onu alıyor orada kürek kürek ileri götür bak.
Yok küre almaz abi. Ben o kadar büyük makinenin içine çırçırp yapınca altın buldum şöyle şöyle. Tabi vermediler, kaçırdılar, o ayrı mesele de.
Vermedi mi?
Şey yap abi, aç. Şu iki ucunu elle bakayım abi. Elle bakayım. Tuttum ben. Çarpıyor değil mi? Heh. Nasıl çarpıyor?
İnne soğan.
<laughs> dokuz volt pille başardık bunu abi. Dünyada bir ilk diyebilirik.
Peki daha çok etti lan, nasıl etti o?
<laughs> Daha çift kullandığın zaman çok güçlü abi. Yıldırımları çeker diye koruyorum yani.
Siz şu ekmeği ayarla bakalım abi şuraya, biz şundan birkaç tane daha vurak.
Kil biter Abi o, o, o da mesela üstüne kil.
Ama kil sola doğru kaydı değil mi?
O yanına gidecek. Ağızda al git taktiğini alayım bir. Kalanı dura dursun. Şöyle bir gusül abdesti alayım akşam oturdu. Şeye bir keseci bulayım Akif abime güzel bir keseli deyin.
Ben keselerim onu, sen kafama yorma.
Yok abi o kese olmaz.
Parçaları devam ediyor.
Adam resmi burada dediğimiz.
Efkarlandın İbrahim abi.
Şu resmi bir şeye gittim ya.
Bundan sonra sarı kili bekliyoruz.